Hakan Joker de var orayı da kullan.
Tamam tamam tamam.
Hocam var var var. Var kimde?
Oyun mavi. Mavi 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 mavi.
Mavi de mavi de mavi de. Evet Joker'i kullan.
Evet. Evet bu. Çabuk düşün evet çabuk düşün.
Aldı.
Gel.
Mavi.
Hadi mavi hareketli evet.
Geldi. Hakan yer değiştirme.
Evet evet.
Evet. Evet. Bir daha.
Ver Joker evet bir daha bir daha.
Çevir.
Şimdi oldu Hakan. Güzel güzel. Kullan bütün alanı.
Şimdi oldu.
Gel. Hoppa.
Geldi köpek çağırır gibi geldi.
Yusuf. Hasan.
Hocam gelme.
Gel. Hoppa. Çık.
Oğlum al. Aa, Hasan şeytanlık yaparken çarpılırsın öyle.
Evet.
Bu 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 hocam bu bu.
Evet.
Ya nasıl ya?
İki.
Oğlum ya.
Osman vallahi ayıp ediyorsun ya.
Adam bir soktu.
Hocam bu geçmedi. Burada Ozan.
Hepsi girdi.
Ozan burada Ozan.
Bence biz ikisi önündeyiz.
Gel gel. Birinciler buraya geliyor gel. En son biz yarışacağız.
Fatih.
Hayır. Kalk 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 Bilal.
Fatih. Gel gel.
Kalk kalk. Vücut dik. Vücut dik. Vücut dik. Hoppa. Hadi. Çık. Bravo.
Sarı.
Sarı.